Saat gece 10 sularında bir çift çocuğunu muayeneye getirmiş. Benim bilgim yoktu bu konuda. Acilin ön tarafında başka bir hastayla ilgileniyordum. O sırada bilgi işlem personeline giriş üzerinden ücretli olması tartışması yaşanmış. Bunun akabinde çift dışarı çıktıktan sonra çocuğun babası bana herhalde o bölgede Kürtçe bilmediğimi düşünerekten biraz hakarette bulundu. Ben de yaptığınız ayıp değil mi deyince kurumda SGK sözleşmesini pasif almış olmasının sinirini küfür ve darp eylemiyle benden çıkardı. Bu sırada kurumumuza yakın olan bir kıraathanede kardeşleri ve abileri de bulunuyordu. Onların da olaya müdahil olmasıyla beraber 5-6 kişi tarafından bir linç girişimi bulundu. Yaklaşık 3-4 dakika sürdü. Bu linç girişimi benim bilincimi kaybetmemle son buldu. Muhtemelen insafa geldiler ve öyle gittiler. Yoksa ayıranlar olmadı. Kamera görüntülerinden de gördüğünüz gibi. Olayın devamında ben devlet hastanesine giderek darp raporu aldım ve şahıslardan davacı olduğumu belirttim, şikayetçi olduğumu belirttim. Polis ekiplerinin olaya intikal ettikten sonra kamera görüntülerinden teşhis edildiler ve 3 şahıs gözaltına alındı, beni darp eden 3 şahıs. Sabah erken saatlerde adliyeye sevk edildiler. Adliyede akşam 5'e kadar bekletildikten sonra ki ben de o süreçte henüz Viranşehir'deydim. Kararın çıkmasını bekliyordum. Ayrılamamıştım kararı duymadan. Saat 5'e 5 kala salı verildikleri haberi geldi. Tutuksuz yargılanmak üzere. Yani adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. Ben bu haberi duyunca yani o linç girişiminden daha ciddi bir travma yaşadım. Benim için daha kötü oldu psikolojik olarak. Bunun üzerine ben de adliyeye gittim. Hani bir hesap sorma amaçlı gittim. Bilgi alma amaçlı. Neden serbest bırakıldılar? Sağlık Bakanı bu yasayı geçirdi meclisten ve bu darp, yani darpı da geçtim artık linç girişimi, bu yasa geçmese bile tutuklu yargılanmaları gerekiyor. Yasa katalog suçlara dahil edilmiş olmasına rağmen neden serbest bırakıldılar? Neden tutuklu yargılanmıyorlar? Adliye önünde herkesin çıktığını, 10 dakika önce duruşmanın sonlanmış olmasına rağmen nasıl oluyorsa herkes çıkmış. Polis ekipleri içeri giremeyeceğimi, bunu onlara soramayacağımı, yarın gelmemi söylediler. Ben de o an bütün umudumu yitirdiğimi düşünerek diplomamı çıkardım ve yırttım. Açıkçası bir daha hekimlik yapmayı düşünmüyordum da şu andan itibaren de düşünmüyorum. <coughs> Olayın akabinde babam diplomamın parçalarını yerden toplayıp sosyal medyada bir tweet atmış. Ondan sonra böyle sosyal medyada gündem olmaya başladı. Twitter üzerinden meslektaşlarım, meslektaşlarımın aileleri ve kıymetli vatandaşlarımız sağ olsun retweetlerle gündemi büyüttüler. Bana destek oldular. Çok teşekkür ediyorum. Gündemin büyümesiyle beraber Sağlık Bakanımız gece saat 2'de olaydan yaklaşık bir gün sonra beni şahsi telefonumdan arayarak geçmiş olsun dileklerini iletti. Olayın takipçisi olacağını, neden salı verildiklerini kendisinin de anlamadığını, bunun bir katalog suç olduğunu, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Bey'le bir şahsi olarak yarım saat boyunca görüştüğünü, Bu problemi çözüme kavuşturmaya çalıştığını aktardı. Ve onun açıklamasının ve tweetinin üzerine şahıslar bugün tekrardan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu konuda Sağlık Bakanımıza teşekkür ediyorum.
Saldırganlar olayın hemen akabinde sevk edildikleri mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar ilk aşamada. Kamuoyunun gösterdiği tepki çok ciddi bir şekilde etki etmekte olaylara ki etkisini de yine bugün görmüş bulunmaktayız. Zira kamuoyu gündemine oturan müvekkile yönelik yapılan saldırı, sağlıkta şiddeti önleme yasasına rağmen tutuklanmayan saldırganlar, Sağlık Bakanlığı'nın devreye girmesi, tüm hekim sendikalarının, Türk Tabipler Odası'nın devreye girmesi ve çok ciddi tepki göstermesi karşısında saldırganlar bugün tekrar gözaltına alındı ve çıkarıldıkları mahkemece tutuklandılar. Saldırganların üçü tutuklandı, biri tekrar yakalandı bugün. O da aynı şekilde adliyeye tutuklama talebiyle suç cezaya sevk edilmiş durumda.
Bir 48 saat geçti zaten üstünden.
Neresiydi gösterir misin?
Şu bölge.
Tekrar gösterebilir misin hocam?